Bugün, Gemlik'in gözlerden ırak, fakat hikayesiyle derin izler bırakan bir yerine gidiyoruz. Umurbey'e. Devam etmeden önce, bu videoya destek olan harika sponsorumuzdan bahsetmek istiyorum. Sizlerin de işine yarayabilecek, gerçekten kaliteli bir platform. Hemen tanıyalım. Her şehirde bazı yerler vardır. İnsan oradan geçerken bile bir hayal kurar, acaba burada yaşayabilir miydim, diye. İşte ben bugün o hayalleri gerçeğe dönüştüren bir ekibin yanındayım.
Century yirmi bir dünyanın en büyük gayrimenkul markalarından biri. Gemlik'teki Sius ofisi ise işte tam burada, bu şehirde. Yıllardır insanlara yeni bir başlangıç noktası sunuyor. Burada sadece ev satılmıyor. İnsanların yeni bir hayata başlamalarına yardımcı olunuyor.
Biz sadece ev bulmuyoruz, kahveyi de güzel yapıyoruz.
Benim için bu yer sadece bir ofis değil. Çünkü burada gördüğüm şey dürüstlükle yapılan bir işin nasıl büyüdüğü. Her müşteriye kendi ailesiymiş gibi yaklaşan bir ekip var burada. Ve bence fark da tam burada.
Her ev bir adres değil, bir hikayedir. Bugün bu hikayenin içinde Century yirmi bir Sayus Gayrimenkul'de var, bundan sonra yol arkadaşım, sponsorum onlar olacak. Ben Mehmet ve bu sadece bir başlangıç.
Burası Gemlik'in en eski yerleşim yerlerinden biri. Umurbey Mahallesi. Zamanın durduğu, sokaklarında tarihin izlerini taşıyan, unutulmuş bir dünyanın kapılarını aralıyoruz bugün. Hazırsanız bu sessiz ama derin yolculuğa başlayalım.
İlk durağımız, Umurbey'in en önemli simgelerinden biri, Celal Bayar Anıtı. Burası, Türkiye'nin üçüncü Cumhurbaşkanı'nın doğduğu topraklar. Sadece bir heykel değil, bir dönemin hatırası, bir liderin izleri burada hala yaşıyor. Şu an gördüğünüz bu anıt, hem tarihe bir saygı duruşu hem de Umurbey'in sessiz gururu. Bugün arkamda duran bu anıt, sadece bir lideri temsil etmiyor. Aynı zamanda, Gemlik'ten de tarih yazılır, diyen bir cesaretin simgesi. Burada doğan bir çocuk, yıllar sonra ülkeyi yöneten bir isme dönüşebildiyse, bu toprakların hala söyleyecek çok sözü var.
Umurbey'in sokaklarında atılan her adım tarihin tozunu kaldırıyor. Yıkık duvarlarda geçmişin nefesi, meydandaki heykelde bir asrın gururu var. Bu yollar belki milyonlarca ayak izini sessizce sakladı ve her köşesi anlatılmayı bekleyen bir hikayeyle dolu.
İşte burası, bir cumhurbaşkanının doğduğu evin başlangıç noktası. Bazen tarihle aramıza bir kapı girer. Ama burası kapalı olsa da, buradan başlayan hikaye hala çok şey anlatıyor. Bir liderin doğduğu evin önündeyiz ve bu sessizlik bile saygı duyulmayı hak ediyor. Şimdiye kadar Umurbey'in sokaklarında birlikte dolaştık. Celal Bayar anıtını gördük, doğduğu evin kapısına kadar geldik, eski taş evlerin gölgesinde, tarihle yan yana yürüdük. Şimdi ise sizlere, Celal Bayar'ın evinden kısa görüntüler sunacağım. Ama bitmedi. Bu mahallede keşfedecek çok daha fazla şey var. Devam ediyoruz, sakın ayrılmayın. Bugün Umurbey'in sessiz sokaklarında, tarihin izini sürdük. Bir liderin doğduğu eve dokunduk, taş duvarların ardındaki hikayelere kulak verdik. Umarım bu yolculuk, sizde de merak ve keşif duygusu uyandırmıştır. Daha keşfedecek çok yer, anlatılacak çok hikaye var. Bir sonraki durakta yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.